Hepinize merhaba. Bugün sizlere Siemens'in W M on P üç yüz altmış kodlu çamaşır makinesini tanıtacağız. Aynı zamanda bununla, bu cihaz hakkında bazı teknik bilgiler vereceğiz sizlere. Şimdi diğer cihazlarda da olduğu gibi bu cihazımız sekiz kilo ve I Q üç yüz modelimiz. Takribi altmış üç litre kazan hacmi var bunda da. Genel hatlarıyla şurada bir tane program düğmesi var gördüğünüz gibi. Bu düğme hem sağa hem de sola dönebilen bir düğme. Çift taraflı dönebiliyor bakın. Bu düğme nereden ayarlanırsa, yani nerede bırakılırsa program bitimine kadar aynı yerde kalır. Siz ekrandan kalan süreyi takip edersiniz. Makine çalıştıktan sonra kalan süreyi geri geri sayar ve programı bitirir. Program bitirdiği zaman da bu siyah noktayı tekrardan sıfıra getiririz ve cihazı kapatırız. Sağ tarafta otuz, kırk, altmış, altmış, doksan olan kısımda beyazları ve renkleri yıkıyoruz. Burada bir altmış eko var. Bu eko diğer altmışa göre biraz daha süre olarak uzundur. Ama daha az enerji harcar. Mix programı ise elli bir dakika sürüyor. Özellikle yazın giydiğimiz çok fazla kirli olmayan veya beyaz ve açık renkli çamaşırları yıkayabileceğiniz bir program. Yazın çok kullanırsınız büyük ihtimalle programı. Bir de süper kısa on beş var. Süper kısa on beşte kirli olmayan yazlık da olabilir, kışlık da olabilir. E, çamaşırları atıyorsunuz. on beş dakikada ter kokusunu alıyor. E, yine bunu da çok kullanacağız bir program. Belki de yazın en çok bunu kullanacağız. Ben evimde kullanıyorum. Gayet de memnunum bu programdan. Yünler. Yünler takribi otuz dakika sürüyor. otuz altı dakika sürüyor. Onu da ikiye ayırmış. Bir soğuk su bir otuz derece diye. Fakat burada şunu dikkat edeceksiniz. Yünleri diğer programlardan daha farklı yıkıyor. Nasıl daha farklı yıkıyor? Kazan iki üç tur döner. Makine beş dakika bekler. Yani sürekli bir yıkama yapmaz. Beyaz ya da renkleri yıkar gibi. Çünkü yünler biraz hassastır. Ee, o yüzden yünleri korumak için bu şekilde bir yıkama yapar. Bunu bir arıza olarak düşünmeyin. Hassas ipek otuz demiş. Hassas ipek çamaşırlarınız varsa bunu da otuz derecede yıkıyoruz bu programda. Sentetik çamaşırlarımız veya, e, perde türü çamaşır alıyor. Perdelerinizi sentetik kumaşlarda yıkayabilirsiniz. Onun için de üç tane derece vermiş bize. altmış, kırk ve otuz derece diye. Şimdi genel hatlarıyla yıkayabileceğiniz çamaşır türlerini anlatmış oldum. Mesela şimdi biz bir beyaz çamaşır attığımızı düşünelim. Ve beyazları altmışa getirdik.
altmış getirdikten sonra bakın bu tuştan sıkma devrini ayarlayabiliyoruz. Makine bin devir otomatik ayarlıyor ama siz isterseniz sekiz yüz, altı yüz, dört yüz ya da sıkma yapmasın diye makineyi ayarlayabiliyorsunuz. İdeali bin devir. Çok nemli bölge, çok sıcak bölgede yaşıyorsanız yazın sekize düşürebilirsiniz. Burada dört tane daha tuş var. Bu tuşların belirli bir anlamları var. Birincisi yoğun yıkama. Çok kirli çamaşırınız varsa yoğun yıkama programını kullanabilirsiniz. İkincisi ön yıkama. Ön yıkamada biliyorsunuz makine çift yıkama yapıyor. Bir soğuk suyla ön yıkama, sonra ana yıkamaya geçiyor. Fakat deterjanı ön yıkamada şöyle gösterelim. Hem buraya hem buraya koyuyorsunuz. Normal yıkamalarda sadece buraya, ön yıkamalarda hem buraya hem buraya koyuyorsunuz. Yumuşatıcı da buraya koyacaksınız. Zaman zaman bu yumuşatıcı tıkanabiliyor. Bir de şöyle tıkanabiliyor. Gördüğünüz gibi bakın bu tıkanmış bir deterjan çekmecesi. Temizleyip tekrardan yerine koyabilirsiniz. Ortalama ayda bir kez temizlemenizi tavsiye ediyorum. Kırışık önleme. Buna bastığınız zaman bakın devir normalde bin, buna basıyorum sekiz yüze düşürüyor. Yani kırışık önleme bastığınız zaman devri otomatik olarak sekize düşürür ve makine daha az sıkar, çamaşırınız daha az yıpratır. Aynı zamanda son bir dakika kala çamaşırı sağa ve sola döndürüp açar çamaşırı makinenin içinde. Özellikle gömleklerde ve perdelerde daha etkili oluyor program. Sense Plus dediğimizde ilave durulama. Normalde çamaşır makineleri yıkama esnasında üç kez durulama yapar. Biz bu düğmeye bastığımız zaman durulamayı artı bir kez daha fazla yapıyor. Özellikle bebek eşyaları varsa, deterjana karşı alerjiniz varsa ya da siyah çamaşır yıkıyorsanız Sense Plus programı kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü önemli bir faktör. Kalan zamanı değiştiremiyorsunuz. Makine süresini kendi ayarlıyor ama mesela şunu yapabilirsiniz. Kalan zamanı düğmesine bastığınız zaman erteleme yapabiliyorsunuz. Mesela makine üç kere üç saat sonra çalışsın, dört saat sonra, beş saat sonra şeklinde ayar yapabilirsiniz. Tabi burada çalışsın değil. Mesela burada beşe getirdiğim zaman makine iki saatlik bir yıkama yapıyorsa buna bastığınızda üç saat daha yakacak. Yani toplamda mesela makinenin yıkama süresi üç saat ise iki saat bekleyecek. üç saat yıkama yapacak. Toplam beş saat olacak. Yani burada bitiş zamanını ayarlıyorsunuz. Yani beş saat sonra bitsin ya da sekiz saat sonra bitsin şeklinde ayar var. Yani bu kadar saat sonra başlasın değil. En önemli bir konu, aklınızda olsun. yirmi dört saate kadar ertelenebiliyor. Şimdi zamanınızı almayayım ben sizin. Kısacası biz makinede bir program seçtikten sonra yapmamız gereken işlem şu. Programı seçtik. Devrini ayarladık. Bu dört düğmeden herhangi birine ihtiyacımız varsa, kullanmak istiyorsak basıyoruz. Mesela buna bastım diyelim. En son ne yapıyoruz? Başlat düğmesine basıp cihazı çalıştırıyoruz. Tak diye bir ses duydunuz. Bu kapı kilitleme sesi. Makinemiz kapıyı kilitledi ve çalışmaya başladı. Diyelim ki bir çamaşır atacaktık, unuttuk onu atmayı. Eğer su seviyesi uygunsa, yani çok su almadıysa makine, başta tekrar bastığınız zaman kapısını bize otomatik açıyor. Biz bu sayede unuttuğumuz bir çamaşırı makinenin içine atıp tekrardan başlat düğmesine bastığımız zaman makineyi çalıştırmış oluyoruz. Çamaşır makinesi hakkında sizlere detaylı bir şekilde bilgi verdiğimi düşünüyorum. Umarım bu verdiğim bilgiler de sizin işinize yaramıştır. Sizler de benimle aynı fikirdeyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler, iyi günler.